AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mehmet Şarani Tavlı, Dimçayı bölgesindeki bir işletmede düzenlenen kahvaltı organizasyonunda, basın mensuplarıyla bir araya gelerek, parti çalışmaları ve yatırımlar hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Kahvaltıda, Alanya'nın mevcut durumu, gelecekteki projeler ve partinin hedefleri üzerine kapsamlı bir sohbet gerçekleştirildi.
Bu süreçte sizlerle bir araya gelip sizin fikirlerinizi, halktan sizlere gelen talepleri dinleyip bunları yerine getirebilmek için canla başla çalışacağımızı ifade etmiştik. Evet, bugün tam on üç ay oldu göreve geleli. Ee, göreve geldikten sonra hiç durmadık. Ee, her partinin hayali vardır bilirsiniz, aday çıkarıp seçim kazanmak. iki bin ikiden beri iktidar olan AK Parti'mizde Alanya'da maalesef hiçbir yerel seçimi kazanamamıştı. Teşkilatlarımızda da yoğun bir yerel seçimi kazanmak, aday çıkarıp kazanmak istiyordu. Bununla ilgili Ankara'ya gittik. Üç defa gittik. İki ayda genel başkanlarımızla, bakanlarımızla istişareler yaptık. Aday çıkarmak istediğimizi teşkilatımızın ifade ettik. Ee, Cumhurbaşkanımızın ve Devlet Bahçeli'mizin, liderimizin kararlarıyla e, Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı çıktıktan sonra da canla başla bütün teşkilatlarımızla otuz bir Mart'a kadar e, Cumhur İttifakı ortağımızın adayı için seçimde mücadelemizi ettik. Sizler de şahitsiniz.
Tavlı, Alanya'da gerçekleştirilen ve planlanan yatırımlar hakkında detaylı bilgi verdi. Tavlı, önümüzdeki yılın ortasında Alanya Çevre Yolu'nu Mahmutlar Yayla yoluna bağlayacaklarını müjdeledi.
Önümüzdeki yılın ilk ortasına kadar, altıncı yedinci aya kadar da Alanya çevre yolumuzu Mahmutlar Yayla yoluna bağlayacağız.
Genel merkezin takdiriyle kendisinin AK Parti Alanya İlçe Başkanlığı'na tekrar aday olarak gösterildiğini söyleyen Tavlı, e halkımıza hizmetkar olmaya devam edeceğiz diye konuştu.
Bildiğiniz üzere genel merkez, merkezimizin takdirleriyle, tensipleriyle şahsım AK Parti Alanya İlçe Başkanlığı'na tekrar aday olarak gösterildim. Bundan dolayı da bize güvenen parti büyüklerime teşekkür ediyorum. Bu sorumluluğun, bilincin farkındayız. Bize güvenen parti büyüklerimizi mahcup etmemek için Alanya'mıza bundan sonraki süreçte de sizlerle beraber, sizin fikirlerinizi alarak, halkımızı dinleyerek en acil ihtiyaçlarımızı, taleplerimizi karşılamak için canla başla çalışacağız.